Evet arkadaşlar, hepinize hayırlı akşamlar. Selamun aleyküm. Aslında geçen haftadan bu haftanın dibini söylemiş olduğum için video çekme gereği duymamıştım. Ama yorumlarda gördüm. Hocam yeni video istiyoruz. İşte yeni video çekelim, bir bakalım son bir kez gibisine. Bu videoyu o yüzden çekiyorum şu anda. Aslında normalde şu ana kadar söylemiş olduğum bütün her şey aktif, çalışmaya devam ediyor. Yorumlarda ne söylediysem, çektiğim videolarda ne söylediysem aynısı geçerli. Şimdi ilk öncelikle kanalda söylemiş olduklarımın hiçbir tanesi yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Bunu biliyorsunuz. Sadece kendi öngörülerim, kendi çalışmalarım. Amaç tabii ki ben de sizin gibi bir Lunc yatırımcısı olduğum için buradaki amaç sadece size yardımcı olabilmek. Kesinlikle alın satın tutun demiyoruz. Hiçbir şekilde böyle bir söylemimiz yok. Olmaz da. Ben sadece düşebilecek olduğu son noktaları, dönebilecek olduğu yerlere söylemeye çalışıyorum burada. Çok fazla uzatmamakla birlikte. Şimdi şöyle söyleyeyim. Ben zaten geçen haftadan ne demiştim? Geçen haftanın dibini şu şekilde söylemiştim size. Geçen hafta buralara kadar düşebileceğini söylemiştim. Taş patlasın işte 750'ler falan demiştim. İğne atmadı. Oralara inmedi. Şimdi bu haftayı baz alırsak bu hafta tam da işte o söylemiş olduğumuz burada son bir tane Fibo desteği var. Günlük anlamda 750 ile 760 arası çizgilerimizi kapattığımızda da net olarak 750'lere 760'lara kadar bir sarkma olabileceğini görüyoruz. Şayet inmedi oraya, yani şu şekilde sürükledi, şu şekilde indi. İndi biraz dibe vurdurmadan. Bilin ki buralarda zaman kazanıyordur ve daha aşağı çakmak için eğer çıkmıyorsa. Zaten eğer buradan dönmüş olsaydı şuraları patlatmak zorundaydı. 101-102 bölgelerini patlatmak zorundaydı. Bir dahaki hafta açıldığında yine 980 bölgeleri kırılmak zorunda olacak. Bu böyle böyle kayıyor aşağıya.
Yani normalde 750 bölgeleri normal şartlarda ama çok sağlam gözüküyor. Yani düşünebiliyor musunuz? Şu anda şuradan bir aşağıya sarkma yaptı. Dediğim gibi işte 760 bölgelerine, 750-760 bölgelerine bir iniş söz konusu. Ama söylemek istediğim şu. Söylemek istediğim, nasıl burada dibe vurmadan bir hareket yapıyor? Kendine düşmek için ilk önce bir zemin hazırlıyor. Yani yukarıya yapışık gidiyor. Aslında fazla düşmüyormuş gibi gözüküyor ama yani birden aşağıya vuruyor. Şimdi burada mesela sürüklendi bu şekilde aşağıya hiç düşmeden. Bilin ki kendini aşağıya düşmek için daha fazla zemin hazırlıyordur. Öyle bir durum söz konusu. Ama yani haftalık baz alırsak burada söylemek istediğimiz bu haftanın dibi 750'ler. Bu bir dahaki haftaya kayarsa işte 700'ler gibi gidiyor. Peki bu nerede durabilir? Yani söylemiş olduğumuz aslında şu 750 bölgeleri, 760 ile 750 bölgelerinin ne kadar sağlam gibi gözüktüğünü görüyorsunuz. Hatta şu şekilde yapalım. Son iğne attığı yer. Evet. 760 ile 750 bölgesinin kırılması halinde ben şu bölgeye kadar 660 bölgelerine kadar bir düşüşün sürükleneceğinin söz konusu olduğunu belirtmek isterim arkadaşlar. Tabii ki bunu birden yapmak çok zor. Çünkü benim kullanmış olduğum indikatörde öyle ha deyince olmuyor. Yani ne diyelim, şöyle bakalım. 660 bölgeleri dedik. Yani bu 660 bölgelerine 1 Haziran'a kadar anca getirebilirler. Ne yapacak? Şurada şöyle hareketler sergileyecek ya da direkt buraya vurup yukarıdaki gibi burada bir yatay süreç dalgalanış sonrasında Yani Haziran'a kadar bu süreç devam ediyor. Bu şekilde. Yani bunun RSI'na, osuna busuna falan bakmaya gerek yok. Gerek olmadığı için de neden gerek yok? Çünkü hepsi şu anda aldatmaca konumunda. Onu size nasıl gösterebilirim? Onu size nasıl gösterebilirim? Yine kullanmış olduğum bir indikatör. Yani görüyor musunuz? <clears throat> En dibi bu olduğunu varsayalım. Yani bu gerçekten de dip bölgeler. Burası 4 bölgeleri. Yani sözde çıkarıyor buradan ama tekrar yine aşağı vuruyor. Yine aynı hareketler söz konusu. Ki yani burada yapmış olduğu şu harekete, burada yapmış olduğu şu harekete daha haftalıkta yapmadı. Haftalıkta getirecek dibe. Sonra bir kalkıyor gibi yapacak. Tekrar bir daha vuracak. Daha bunları da göreceğiz. O yüzden çok da fazla heveslenmemek lazım. Çok da fazla heveslenmemek lazım. Ben hala söylediklerimin arkasındayım. Öyle aman aman bir şeyler beklemeyin arkadaşlar. Yani toplama olur mu? Eğer güveniyorsanız toplayın arkadaşlar. Yani güveniyorsanız sorun değil. Her zaman ne dedim? Ufak ufak toplanır. 5 dolar, 10 dolar. Kumbara niyetine. Eğer o da güveniyorsanız alınabilecek o kadar çok coin var. Bunlardan bir tanesi olarak da biz Lunc'u seçtik. Güvendik. Çok da abartmamak şartıyla. Çünkü o milyon milyon adetleri kolay kolay almadan bizden yukarı çıkarmayacaklar. O yüzden çok da fazla alınması taraftarı değilim arkadaşlar. Onu bir kere bilin. Burada daha önce buluttan bahsetmiştim. Buluttan bu bulutun içinden geçmesinin yani zor olduğunu söylemiştim. Çünkü çok kalın bir bulut bu. Şu an eski grafikten bakıyorum. Az önceki yeni grafikti. Eski grafiğe baktığımızda Evet. 500-600 bölgelerine inen bir EMA var. İlk önce onunla bir kapışmamız olacak. Kapışma olduktan sonra anca şöyle yapalım. Aşılması gereken çok değerler var burada. Diyorlar ya işte tek kalemde kırar mı kırar. İlk önce kırılması gereken 20 günlük olan 950'ler ve bu değerler her gün değişiyor tabi, aşağı doğru kayıyor olacak. Sonrasında 134'ler. Yani bunların kesişimi ilk önce gelecek ki sonra önümüzü görebilirim. Ancak o zaman önümüzü görebiliriz. Alttakine bakıyoruz, şu anda tepeye kadar gelmiş. Buradan yine bir sat vermek üzere. Daha hiçbir şey vermeden sanki burada aşağıda çok bir şey kazandırmış gibi. Aşağıda çok bir şey kazandırmış gibi. Tekrar aynı hareket. Haftalığa baktığımızda bu da ben dibe geldim diyor. Ama burada da bir ikili dip söz konusu. Yani burada bayağı bir eğlendirecekler arkadaşlar. Ben şuraları bir ümit olarak görüyorum buradan çıkış noktası için. Buralarda bir ilk çıkış bölgesi şurası. Ağustos sonu. Yani buralarda bir inişler çıkışlar olur. Buralarda tutunabilirse beni çok ümitlendirecek. Ki bunun arkası güzel olur diye tahmin ediyorum. Ama şu an ben çıkıyorum dese arkadaşlar, çıkıyorum dese, yani bilin ki buralarda takılacak yani. Buraları geçmesi öyle kolay olmayacak. Benim aslında asıl düşüncem Kasım'dan sonraydı bu coin için. Yani önümüzdeki, anca diyorum önümüzdeki Kasım'dan sonra olma ihtimali. Onun haricinde çok fazla bir şey görmüyorum.
Acaba burada aylık dibi de denetir mi diyor insan. Ben oraları yedirteceklerini sanmıyorum. Zaten öyle olursa bu coin yüksek ihtimalle çöp olmuş olur. Şöyle bir şeye bakalım. Şimdi buraları kırması halinde buraları zaten gelirse çöp diye söylemiştik. Şurada çok değişik bir şey yapacağım şimdi. Diyelim ki bu coin bizi Ağustos sonuna kadar bekletti. <clears throat> Ağustos sonuna kadar bekletti. Bir de burada bir yataya gitti. Aralık arkadaşlar, Aralık'a kadar buluyor. Eğer ki ben buradan artık sert bir tepki almam lazım derse, ki benim beklemiş olduğum hareket bu. Şu şekilde hareket bekliyorum. Ya da şuralardan bir hareket bekliyorum çıkış için arkadaşlar. Yani anlayacağınız önümüzde baya bir zaman var. Güvendiğimiz için buradayız. Güveniyoruz diyoruz. Allah yüzümüzü kara çıkarmasın. Bütün alanların. Bütün alanların zararlarını çıkarsın inşallah. Keşke o diğer kanallardaki arkadaşların söylemiş olduğu rakamlar da gelse. Ben sanmıyorum. Ben yine söylüyorum. Yani bu coin'in toplanması 2025'leri bulur. Ancak oralardan sonra bir hareket bekleyebiliriz. Bütün coinlerin hepsi hareket ederken yani ya en sonu bekleyecek, ben en son hareket edeceğim diyecek, ya da ilk önce ben hareket ediyorum, peşime takılın diyecek.
Burada bir türlü alı veremiyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Kesişimler bir türlü gelmiyor. Burada bir fake kesişim. Tekrar aşağıya. Burada hafiften yine bir al veriyor gibi oluyor. Hayır. Burada fake atıyor. Yine olmuyor. Şimdi geldi, aynısını burada yaptı. Muhtemelen buradan az önce söylemiş olduğum değerlere sarkacak. Haftalık olarak dip olarak vermiş olduğum değerlere dikkat edin. Çıkış halinde ilk takılacak olduğu yerler 953, 104 ve arkadan şu anda 134'ler geliyor. Ancak bunların üzerinde haftalık bir kapanış gelmesi durumunda yukarıya hedefleyebiliriz arkadaşlar. Ve ancak o zaman güzel günlerin başladığını söyleyebiliriz. Nasıl yapmış bunu? İlk çıktığı zamanlar. Görüyor musunuz? Burada yapmış. Burada bir fake atıyor. Sonra geliyor yine burada fake atıyor. Burada aynı şekilde ve en son dibini tamamlıyor. Ve o söylemiş olduğum kesişimler geliyor. Hatta görüyor musunuz? Şurada bile en son yine bir geri dönüş fake atıyor. Ve en son buradan destek alıp o şekilde fırlıyor. Ve ondan sonra kolay kolay da durmuyor. İşte bunu bekliyoruz. Ama o söylemiş olduğum kesişimler gelmeden bu da kolay kolay olmayacak. Ben bu kesişimlere dikkat edeceğim. Bunların takipçisiyim. Takipçisi olacağım. Bu güzel kesişimlere geldiği anda size haber edeceğim arkadaşlar. Takipte kalın. Yani gerçekten çok aman aman söylenecek bir şey yok. Ancak size işte bu şekilde haftalık olan garantiye yakın dipleri söyleyebiliyorum. Bunun haricinde de çok fazla bir şey yok. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Paniğe gerek yok.
Dediğim gibi güveniyorsanız 3 dolar, 5 dolar, 10 dolar yavaş yavaş sindire sindire. Onlar nasıl sindire sindire düşürüyor arkadaşlar. Biz de sindire sindire güveniyorsak toplayacağız. Ama bir haddi hududu olmalı. Ne kendimize zarar verelim, ne de coin'e zarar verelim. Yani bu adamların dediğim gibi bunu toplamadan kolay kolay çıkaracaklarını düşünmüyorum. Onun için milyonlar milyonlar almaya gerek yok. Hepiniz hoşça kalın, sağlıcakla kalın.